Aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur söyle.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor oğlum?
O CD'yi getirmezse onun aklını alırım. Çık git lan buraya.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü!
Kıymetli ismini bana bağışlar mısın?
İki zarda 80'lik oldu da amına, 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 amına.
Yalancısın inanamam Osman Aga. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü! Yürü!
Amına, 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 amına.